Lavaşlar tezgahlar başla.
Hadi yoğurdum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Oo, afiyet şeker olsun kıymetlim, afiyet şeker olsun.
Ya ayıp olur millet.
Evet, Bünyan'da yağmurlu bir gün, bereketli bir gün. Bu ne, fırın ağzı mı kıymetlim, ne bu?
Bu tavuk.
Tavuktan olmaz mı fırın ağzı?
Olmaz.
<laughs> Niye fırının ağzında pişmiş? <laughs>
Bol sarımsaklı soğanlı zebzesi bol.
Afiyet şeker olsun.
10 numara, buyur gidelim.
Afiyet şeker olsun. Siz gidin, ben geliyorum.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
<laughs> Ben burada yiyeceğim. Karnımı burada doyuracağım. Aman yarabbim ustam, kolay gelsin. Osman ustam.
Sağ ol. Sağ olun efendim.
Bu kuşbaşılı olan mı?
Evet hocam.
Evet.
Başladım. Her çeşit var hocam. Kıymalı pidenin envai çeşidi hepsi var.
Başını
Hepsi. Ne ararsan var, öyle mi?
Ne varsa var efendim. Hepsi lavaş, ekmek.
Evet. Lavaşı da gördüm şimdi. Lavaşı da çıkardınız.
Lavaşımız da güzel.
Maşallah.
Lavaşımız da var.
Evet, lavaşı da görelim şimdi.
Tahinimiz de var, yağlımız da var.
Evet.
Somunlarımız zaten şu anda Matador'da en güzeli çıkıyor hocam.
Evet. Ekmekler de aynı şekilde.
Evet.
Evet. Dün Başkan Bey ziyaretçinizmiş. Osman Bey, aldık bilgileri.
Evet. Başkanım geldi, evet.
Nasıl?
Sordu. Hayırlı olsuna geldi.
Nasıl?
Sağ olsun, işi rast gelsin.
Evet.
Bir önemli noktaya geldi. Avşar mısın dedi. Avşarım dedim ya.
<laughs>
Sarısın avşarım dedim. Bundan sonra bendesin dedi. Beraberiz dedi.
Öyle mi?
Bundan sonra benim karnımı sen doyuracaksın dedi.
<laughs>
Ben de tamam dedim.
İyi, <laughs> iyi, hadi bakalım. <laughs> İyi, bir de ön tarafa böyle masalar falan yapmışsın.
Evet, hizmet yapmak için dışarıda kıymalı lahmacun salonu gibi düşündük. Yaz sezonu, herkes gelsin, yesin, içsin.
Ha şimdi oraya, ben oraya mı geçeceğim şimdi?
Evet, siz de orada geçip orada oturup yiyeceksiniz başkanım.
Öyle mi? O zaman kıymetlim, şimdi ben bir de hava durumu hakkında bilgi vereyim.
Hadi kolay gelsin.
Tekrar geliyorum.
Tamam, tamam. Dışarı yağışlı ama
Şimdi hava durumu, dışarıdaki yağışı haber edeyim.
üstümüz akmıyor, üstümüz kapalı.
Bünyan'da, evet kıymetli dostlar, şu anda çarşı içindeyiz. Matador fırındayız. Ondan sonra evet, Matador fırının ön tarafına böyle oturma yerleri yapılmış. Ne için biliyor musunuz? Bu sırf kıymalı için yapılmış. Evet, şu anda size Bünyan'dan görüntüler vereyim istiyorum. Bu görüntüler bugün öğleden sonra tekrardan yağmur başladı. Maşallah çok bereketli bir yıl geçiyor. Ve her gün, hemen hemen her gün bir rahmet var. İşte size Bünyan'ın çarşı meydanını bu şekilde göstereyim istedim. Bugün de yine yağmur başladı. Tabii yağmurla beraber havada da ciddi soğumalar oluşuyor. Bu soğumayla beraber giyim kuşamımız da değişiyor ister istemez.
Yelekler tekrar, kazaklar tekrar giyiliyor. Hele belli bir yaşın üzerindeyseniz biraz daha kat kat giyiniyorsunuz. Çünkü burası biliyorsunuz Kayseri'den 200 metre kadar daha yüksekte. Bunun sonucunda da biraz daha soğuğuz haliyle. Ama Bünyan yeşerdi. Bu yağmurların da iyi olacağını, iyiye gideceğini, rahmet olduğunu çiftçilerimiz özellikle söylüyor. Bazen yağmurun çokluğundan şikayet olurdu biliyorsunuz. Ondan sonra işte hastalık yapıyor falan denirdi. Şimdi ise tam tersine bu yağmurların tam bir şifa kaynağı olduğunu söylüyorlar, ifade ediyorlar. Biz de bundan büyük bir mutluluk duyduk çiftçilerimizin bu görüşlerinden dolayı. Evet, şimdi Bünyan'da evet böyleyiz, yani böyle bir hayat yaşıyoruz. Yağmurla, kıymalıyla <laughs> beraber yaşıyoruz. Fırınlarda artık böyle gördüğünüz gibi kıymalıları fırının kenarında, fırınların bölümlerinde yiyebiliyorsunuz. Böyle olunca çıtır kıymalı meselesi de hallolmuş oluyor. Şimdi Matador Fırın özellikle buraya kıymalı yensin diye buraları yaptırmış. Bizde de kıymalıyı hazırlıyorlar şimdi. Kıymalı mı dersiniz, etli ekmek mi dersiniz, daha eskiler cıvıklı derdi. Bir tarafta da yağmur devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi Bünyan merkezde. Hafta sonuna doğru gelmiş olmamızdan dolayı bir yoğunluk da var. Yağmur bereketi de var. Böyle bir gündeyiz. Yağmura doyduk. Bitkiler gerçekten bayram ediyor. Bahçelerde falan yani nasıl söyleyeyim, otlar herhalde <laughs> bir insanın yarısı kadar yarına kadar ulaştı. Baya baya bir tropikal hava veriyor. O derece verimli bir sene geçiyor burası yağmur açısından. Evet, karşıdaki ormanlığı görüyorsunuz. O ormanlıkta rahmetli Kaboğlu zamanında Bünyanlı çiftçiler orayı yapmışlardı traktörleriyle. Tabii keşke daha biraz daha genişleyebilseydi de şöyle orayı tamamen bir ormanlık olarak görebilseydik diye düşünüyoruz. Evet, bu düşüncelerle tekrar içeri doğru bir geçelim. Bakalım içeride neler oluyor. Evet, herkes hazırlığını yapmış, kıymalılar hazırlanıyor, servisler yapılıyor. <laughs> Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Ben ikram edeyim kardeş, sen aldın vallahi bak.
Biz canlı yayındayız şu anda. Tam şeyi konuşuyorduk, kıymalıyı konuşuyorduk. Yağmur bereketi var dedik.
Aynen.
Bünyan'a haber verdik dışarıdakiler için. Ama Bünyan'da da böyle bir güzellik var değil mi?
Tabii tabii. O bu yağmur bizim dünyanın bereketi. Bahar, kıymalı o baş.
Kıymalı,
Kıymalı değil onun adı. Cıvıklı.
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 Eskiler cıvıklı diyor, yeniler bilmiyor pek cıvıklıyı.
Aynen.
<laughs> <laughs>
Aynen.
Hoş geldin kurban oldum.
Merhabalar, merhabalar.
<laughs>
Canlı yayındayız, haberin olsun.
Olsun.
<laughs> Evet, nasıl dünyanın bereketinden haber ver biraz.
Dünyanın bereketi çok güzel abi.
Öyle mi?
Evet. Bütün şehre beş çeker.
Öyle.
Bu sene Kiraboğlu'dan mahrum kaldık. Ona çok üzülüyor.
Neden? Çünkü soğuk aldı değil mi?
Aynen. Soğuk aldı.
Eyvah, eyvah.
Kiraboğlu dünyanımızın çiçeğiydi işte.
Hiçbir meyve yok.
Dünyanın çiçeğiydi. Ama Rabbim bu sene kısmet etmedi. Yapacak bir şey yok.
Geçen şey diyorlar ama böyle bir dünyanın tabii Kayseri'de oldu bu olay. Ankara'da gerçekleştirilen Kayseri'nin yemekleri dediler de dünyanın da tabii kendine özgü şeyleri var değil mi?
Tabii canım.
Yani içli ha,
İçli köftesi var, mantısı var. Ne bileyim bulgur pilavı var.
evet.
Bunlar bizim dünyanın baş yemeği.
Bizim içli köfteyi çoğu kimse bilmiyor ama söyleyeyim.
Kışın arabaşımız mı?
Ha, mesela <laughs>
<laughs>
Kışın arabaşımız mı?
Acaba onlar da Bünyan'a mı tescillense yani Giraboğlu gerçi
Evet. Evet.
Kiraboğlu baş tacımız.
tescilli ama evet, o tescilli.
Onu kimse alamaz.
Evet.
Yani Türkiye'de kimse tanımaz iken Kiraboğlu Bünyan'da yetiştirdi. Yani ondan sonra çevre köylerimize dağıldı. Ana merkezi Bünyan abi. Kimse inkar edemez onu.
Aynen, aynen, aynen.
Ben yani 63 yaşındayım. Ben 63 yaşından belli Kiraboğlu'muzu içerim.
Evet. Kayseri'de ama içli köfteyi bilmiyorlar, onu biliyorum. Bilmiyorlar.
Abi onun yumurtalısı da var, sadesi de var, etlisi de var, pilav, patateslisi de var.
Evet, evet.
Dünyanın has yemeği bunlar.
Mantı?
Mantı o.
Mantımız bir. Mantımız bir numara.
<laughs>
Mantımız bir numara.
Etlisi de var, patateslisi de var.
Evet, evet. <laughs> Ama ne kadar güzel tepsi mantımız var değil mi?
Oo, tabii, tabii hepsi çok güzel.
Müthiş, müthiş. <laughs> Hepsi. Evet.
Allah daha çok versin.
Evet. Ustam, ustam, evet.
Dışarıda yaptık. Masa sandalye soruyor.
Masaları göster.
Dışarıda var mı?
Evet, işte bakın burada, burada bakın. <laughs>
Tamam abi.
Allah'a emanet olun hocam.
Hadi Allah'a emanetsiniz. Hadi. <laughs> İnşallah kıymetlim, inşallah, inşallah, inşallah.
Hayırlı haberler olsun hocam.
Evet, bu arada mesajlar gelmeye başladı. Selamlar, saygılar hocam. Hayırlı cumalar demiş. Ondan sonra Hakan Yusuf Altay da diyor ki cin padişahı, cin Yusuf demiş.
Allah razı olsun.
<laughs>
Karşında. <laughs> Karşında işte karşında.
Ben de görünce bir an böyle kendimi zorladım yani. Tut. <laughs> Evet, evet.
Cin Yusuf derler ya hocam ha. Uğur Altay'ın amcamın oğlu Hakan Altay.
İşte nasıl şey yapıyor böyle.
Ha, Cin Padişahı doğru söylüyor.
<laughs> Evet. Evet, Tarık Şahin Hollanda'dan selamlar dedi.
Ha, aleykümselam.
Yaşar Emet, biz çok özledik Bünyan Cıvıklısını.
İnşallah bekleriz, Çubuklu'ya.
<laughs> Evet, yiyenlere afiyet olsun. Hayırlı yayınlar. Avustralya'dan selamlar dedi.
Aleykümselam.
Yani onların gözünde tabii Bünyan buram buram tutuyor değil mi?
Bak ben hani hocam 9 sene Samsun'da kaldım.
Evet.
Yemin olsun buram buram tüttü bura bana.
Evet, ya Kenan abi ya.
Kenan abi.
Bünyan lahmacununu icat eden kişi.
Allah razı olsun işte. Cıvık'tan sonra lahmacunu da tanıtmış oldum.
<laughs> Vallahi de.
Evet.
Üç ekmeği yedik, 3 gün yemek yiyemedik. <laughs>
Demek ki o kadar tok tutuyor yani.
O kadar o kadar tok tutuyor.
Yani.
Evet ustam, neler oluyor? Biz burada muhabbeti sardırdık. <laughs>
Hocam burada Matador Pide Fırını'nda hijyeni ve kalitenin tek adresi Matador Pide Fırını.
Ha.
Dünyanın herkesi bekleriz. Yurt dışı, yurt içi İstanbul, Ankara, Kayseri hepsini bekleriz.
Eyvallah, eyvallah.
Ya Hollanda'dan mesaj geliyor yeğenim.
Evet.
<laughs>
Her yerden bekleriz.
<laughs> Evet, bu arada devam edelim. Mehmet Kök,
Hocamız.
evet selamlar, sevgiler sayın hocam dedi.
Evet hocamız. Aleykümselam hocamız.
Abdullah Biçer, Yusuf abiye selam söyle hocam demiş. <laughs>
<laughs> Aleykümselam.
Evet abi devam ediyor. Samsun'da burayı özlediğinizi anlatıyordunuz.
İşte diyorum ya 9 sene kaldım, şükürler olsun yani o şeyler bitti. Bittikten sonra yukarıda bahçem var. Anadan babadan kalma yadigar. Orayı cennet ettim hocam ben.
Maşallah, maşallah.
Cennet ettim. Yani gelmeni beklerim.
İnşallah.
Misafirim ol.
İnşallah, inşallah.
Görürsün bahçemi. Herkes gelen memnun kalıyor gidiyor yani.
Evet.
Ondan yana sıkıntı yok. Ama işte dediğim gibi Kiraboğlu bu sene yok.
Üzgünüz.
Çok ciğerim yanıyor.
<laughs> Ciğerim yani.
Ciğerim yanıyor.
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
Üzgün değil, ciğerim yanıyor. Ha, şükürler olsun. Allah'tan giden sene bidonlarla yaptıydım. Onları sıktım. Güzelce gözünü poşetledim. Dip frize attım. Seneye de yeter bana.
Evet.
Ha, çıkarttıkça erir içersin. Çıkarttıkça erir içersin hocam.
Peki abi bir şey diyeceğim. Bizim yani eski kültürümüzde şey de var değil mi? Tandır da var aslında. Tandır ekmeği falan yapıldığını
Tabii, tabii o kültür kalmadı ki. Yok.
değil mi? Tandırlar yok, kalmadı.
Eski analarımız, bacılarımız gitti. Şimdiki nesil tandırı bilmiyor. O tandır ekmeği yapıştırmayı her baba yiğit yapamaz.
Evet, evet. Yapamaz değil mi?
Onlar bitti. Tandır ekmeği dedim mi kuru soğanla, yeşil soğanla katık eder yerdik çocukken.
Yeterdi değil mi?
O,
Kitlek vardı bir de.
Peki ha?
<laughs> Sabahtan akşama kadar çocukların elinde gezdirdi.
Aynı. Aynı, aynı.
<laughs>
O yani o peynirinden tandır ekmeğe, domates, yeşil soğan, yani her şeye bedeliydi o çocukluğumuzda. Her şeye.
Evet.
Şimdiki nesiller hormonla besleniyor.
Evet. Abicim sen yemeğini götür bir yana böyle.
Araba bekliyorum hocam, araba bekliyorum.
<laughs> Öyle mi?
He, misafirim var.
Peki.
He.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum bu güzel muhabbet için.
Rica ederim hocam, rica ederim.
Çok çok sağ olun. Evet. Bünyan'ın o meşhur kahvehane önü muhabbetleri burada devam ediyor.
Aynen.
Evet, hemen burada da gördüğünüz gibi kıymalı hazırlıkları yapılıyor şu anda.
Buraları hatırlarsın değil mi hocam?
<laughs> Evet.
Hep bankalarımız buradaydı.
Kaç banka vardı abi burada?
7 tane. Tam 7 tane bankamız vardı.
7 tane banka vardı.
Evet. Evet.
Aman ya.
7 tane.
Neler kaybettik değil mi? <laughs> Halıcılığımız gidince.
Halıcı işte ha. Bünyan halıcı battaniyemiz, Bünyan Sümer battaniyemiz gittikten sonra Bünyan, hani şükürler olsun gene doğamızı koruyoruz.
Sümerbank Battaniye Fabrikası.
İnsanlarımız iyi, misafirperver. Hani ne bileyim.
Evet. Abi muhabbet devam ediyor. Osman Eti diyor ki hocam merhaba, sen bilirsin. Ahlat villalarının orası Sivas'a mı bağlı ne? Yolunu yaptırabildik dedi. <laughs> O <laughs> şeyi yukarıya anlatıyor.
Evet.
Evet. Hakan Yusuf Altay diyor ki Baltacı Osman 10 tane cıvıklı yiyip bir sene cıvıklı <laughs> yemedi diyor.
Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa abi.
İyi, iyi, iyi.
<laughs> Abi ne var ne yok, iyisin değil mi?
Çok şükür iyiyim hamdolsun.
<laughs> Allah iyilik versin.
Sizler nasılsınız?
İyiyiz abi. Geldi mi araba?
Allah iyilik, sağlık, sıhhat
Geliyor.
Tamam.
versin.
Hocam görüşürüz.
İyi, hadi siz görüşürüz. Hadi Allah'a emanetsiniz.
Hayırlı yayınlar olsun. Mustafa abi görüşürüz kardeşim.
Hadi kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet ol.
Abicim merhabalar. <laughs> Yani istesek böyle bir poz olmaz. Arkada bünyan halımı bile önde sen. <laughs> Evet, biz de bir kıymalı muhabbeti yapalım dedik. Yağmuru anlatalım dedik. Hep dışarıdakiler bünyanı daha çok özlemiş herhalde. Hep oradan cevaplar geliyor.
Cevaplar geliyor mu?
<laughs> Geliyor.
Dışarıdaki dünyanı seviyor da içeridekilerin biraz Tadı yok.
Tadı yok mu? <laughs>
Tadı yok. Tadı içeride. Teşekkür ettim kardeş.
Abicim. Peki kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Geliyorum abicim. Geliyorum şuraya. Ustam.
Selamünaleyküm.
Söylemek istediğim başka bir şey var mı ustam? Biz ön tarafa geçiyoruz. Yayını sonlandırıyoruz.
Yağlı ekmeklere bakacağım. Şunlara bir tane bak ya.
Kalite hizmet Matador Pide Fırını'nda kaliteyi görmek isteyen buyursun gelsin.
Tamam kıymetli.
Tüm dostlarımızı, tüm müşterilerimizi bekleriz.
Tamam peki. Peki çok teşekkür ederim. Evet, şimdi bir mesaj daha var. Şeyden geliyor. Kadir Tamer Çevrik'le atmış. Yusuf diye biraz önceki misafirimize söylüyor. Bünyanın yemeği çok hocam diyor. Keşke becerebilsek de coğrafi işaretlerini alsak. Bu da öyle bir açıklama, öyle bir yorumdu. Evet, hadi.
Kıymalarımızı Çıkarken bir gösterelim istersen.
Hadi bekleyelim, hadi gösterelim.
Kıymalıları gösterelim. Kıymalıları
Çıtır çıtır ses de geliyor mu?
Antep'in baklavası Bünyan'ın Matador'da kıymalısı gibi ya.
İkisi de çıtır diyor o zaman.
Aynen, çıtır diye bir bakalım.
İyi, hadi bakalım hadi.
Oğlum gördüm seni. Ben seni gördüm.
Evet, ustam diyor ki Antep'in baklavası gibi diyor. Bünyan'ın da diyor cıvıklısı diyor aynı sese, kıymalısı aynı sesi çıkarır diyor.
Yapıyor ya.
He?
Gevrekçe çok güzel de yapıyor.
Evet. Artık başkanımıza kıymetli Matador Fırın bakacakmış. Haberin olsun. Başkanımız buraya geldiğinde demiş ki Matador Fırın'a, yani Osman Bey'e demiş ki kardeşim bundan sonra o maşallah maşallah maşallah.
Sesi bir dinletin lütfen hocam. Ses.
Buyur kıymetim, buyurun. <laughs> Sese dikkat kesilelim.
Bu şekilde duymak istiyorum. Evet.
Evet, bu hışırtı bir Antep baklavasında var, bir de Bünyan kıymalısında var diyelim. Evet.
Bünyan kıymalısında.
Bünyan kıymalısında var.
Anne yağ ekmek.
Eskilerin ifadesiyle de Bünyan cıvıklısında.
Bünyan cıvıklı.
Çünkü Hemen Osman abi dedi ki onun adı cıvıklı dedi, kıymalı değil dedi. Hemen yaş kuşağından biliyorsun zaten.
Tabii.
<laughs> Belli yaş, belli şeyi söylüyor. <laughs> Peki.
Size hayırlı günler diyeyim. Allah'a emanet olun.
Hadi hayırlı günler. Hadi Allah'a emanetsiniz. Çektik abicim. Hepsini çektik. Evet.